Merhaba arkadaşlar, size önemli bir hikaye anlatmak istiyorum. Olay arkadaşım Kelly'nin başına geldi. Bu kız kısa süre önce ülkemize gelmişti. Bana yaşadığı dehşeti anlattığında şok oldum. Bu yüzden bence bu tarz olayları yaşamamak, kendilerini koruyabilmek için bu hikayeyi dinlemeniz gerekiyor. Arkadaşım Kelly gençken zor zamanlar geçirdi. Benim adım Given. Kelly ile biraz tuhaf koşullar altında tanıştım. Arı kafede garson olarak çalışıyordum. İşletmenin neden bu kadar garip bir adı olduğunu sormayın. Aslında kafenin adı Petey Cafe. Sahibi Petey amcanın ismini alıyor ama onun yüzü sanki arılar tarafından ısırılmış gibi yuvarlak ve kırmızı olduğu için biz ona aramızda Arı Kafe diyoruz. Bir keresinde vardiyamda tam kafeyi kapatmak üzereyken bir kız koşarak kapıya geldi. Korkmuştu. Kapıya vurup içeri girmek istediğini söyledi. Ya bir soyguncuysa diye düşündüm ama açmadım. Ama ondan sonra arkasından onu birisinin kovaladığını gördüm. Bir adam içeri girmesine izin verdim ve yardım edin beni kovalıyor diye bağırdı. Kapıları kapattım ve peşinden gelenin Aaron olduğunu gördüm. Onu yıllardır tanıyordum ve bu yüzden çok şaşırdım. Ona neden korktuğunu sordum. Beni kovalıyor, yardım et diye bağırdı. Kız masanın altına saklandı. Aaron kapıya geldi. Nefes nefeseydi. Hey, ne istiyorsun? Vay canına. Given kapıyı aç ve bana bir bardak su ver. Kelly onu içeri almamamı, korktuğunu ve polisi arayacağını söyledi. Aaron'a neler olduğunu sordum ve bana cüzdanını gösterdi ve dedi ki bu onun, otobüste düşürdü. Cüzdanı aldım, onu takip ettim ama o kaçmaya başladı. Neredeyse kalp krizi geçiriyordum. Ve cüzdanında sadece beş dolar var. Aaron, bu ne kabalık, cüzdanına mı baktın dedim ona. Evet, daha fazla olsaydı belki de cüzdanı geri vermezdim dedi. Ve ardından devam etti. Şaka yapıyorum, geri verirdim tabii. Kızın buralı olmadığını görüyorum. Cüzdanda belgeler var, oraya çok bakmadım dedi. Kapıyı açtım ve Kelly masanın altından çıktı. Birer kahve koydum ve üçümüz her şeyi konuşmak için oturduk. İkisini tanıştırdım ve Kelly'nin birkaç gün önce buraya geldiğini öğrendim. Eskiden buradan çok uzaklarda, gelenek ve göreneklerin tamamen farklı olduğu bir ülkede yaşadığı ortaya çıktı. Kelly'e göre onu esaret altına almak istediler. Ne anlama geldiğini hemen anlamadım ve Tim adında sinir bozucu bir adam olduğunu söyledi. Sürekli onun peşinden koşmuş. Onunla olmak istemiş ve Kelly onu reddetmiş. Aaron ne? Neden benden kaçtı diye devam etti. Sonra Kelly korku ve heyecan içinde tüylerimi diken diken eden bir hikaye anlattı. Dediğine göre o adam bir keresinde onunla zorla evlenmeye karar vermiş. Onu kaçırıp arabaya koymuş. Annesinin oğluyla evlenmeyi zorla da eve götürmüş. Kelly kurtulmaya, evine kaçmaya, annesinin yardımına çağırmaya çalışmış ama ailesinden tek duyduğu orada kal olmuş. Kelly ne destek ne de koruma gelmeyeceğini anlamış. Sonra susmuş, başını eğmiş ve yere oturmuş. Evde çok insan varmış. Kelly kaçamayacağını anlayınca sabah herkes uyurken kaçmayı denemiş. Ama kabus yeni başlıyormuş. Bu adam kaba ve iğrenç birisiymiş. Adamın arkadaşları onun kaçmasını önlemek için kapıları koruyorlarmış. Kelly'nin sesi titredi, titriyordu. İçimde öfke kaynadı. Sonra Aaron yumruğunu masaya vurarak onu öldürürüm, bana nerede yaşadığını göster diye bağırdı. Kelly gülümsedi ve çok uzaklarda olduğunu söyledi. Ülkenize kaçmayı başardım, çok zaman aldı. Peki bundan sonra ne yapmayı planlıyorsun?
Bilmiyorum, depresyondayım. Annemle iletişim kurmak istemiyorum. Sert geleneklerimiz var. Bu çok korkunç. Orta çağda mıyız biz? Aileler kızlarını terk edemez. Bir şeyler yapılmalı. Bu adam kaçırmadır ve tüm ülkelerde suçtur. Üniversitede hukuk okudum. Oturup sohbet ettik. Kelly'yi de yalnız yaşadığım eve götürdüm. Genel olarak Kelly zor bir dönem geçirdi. Aaron ve ben onu neredeyse her gün evden dışarı çıkardığımız, onu eğlendirdiğimiz gerçeğini hesaba katarsak altı ay sonra kendini toparlamaya başladı. Kafede benimle çalışmasını sağladım ve birlikte çalıştık. Ayrıca eski bir acemi avukat olarak onu ülkemizde yaşarken bilmesi gereken haklarını öğrettim ve onun ülkesinin kanunlarını inceledik. Aslında her yerde ifade özgürlüğü, seçme hakkı ve tüm bunlar hakkında bir yasa var. Ancak onlar pek de işe yaramıyordu. Sonra bir gün Kelly vardiyadayken ailesinin numarasını buldum ve Aaron'ın annesini aradık. Az çok dillerini biliyordum. Aksanlı da olsa mesaj iletmeyi başardım. Kızlarının sağ salim olduğunu ama böyle bir şeyin çok yanlış olduğunu söyledim. Açıkçası daha farklı bir tepki bekliyordum. Annesinin beni cehenneme göndereceğini düşünmüştüm ama o ağladı. Biliyorum, ben çok kötü bir anneyim. İhtiyacı olduğunda yanında değildim. Kızım beni affetsin. Kelly'nin annesi telefonda ağlıyordu. Aaron ve ben Kelly eve geldiğinde tekrar arayacağımıza söz verdik. Ona her şeyi anlattık. Annesinin bunu söylediğine inanmadı ve kendisi geri aradı. Kelly oturup hıçkıra hıçkıra ağladı ve sonra onları sevdiğini ve yakında geleceğini söyledi. Yakında Kelly eve gidiyordu. Burada çalışmaya ve okumaya devam etmek için bize geri döneceğini söz verdi. Ama önce ailesiyle anlaşması gerekiyordu. Dürüst olmak gerekirse Aaron ile ona çok alıştık. Veda ettiğimize üzüldüm ama tekrar beklediğimi söyledim. Ayrılırken bana zincirini bıraktı. Arı şeklinde bir kolye. Derin yaramı balla kaplayan arı sensin dedi ve sonra Kelly sarıldı. Güldük ve arkadaşımızı havaalanına götürdük. O zamandan beri çok zaman geçti ama Kelly'den haber yoktu. Nerede olduğunu, başına neler geldiği bilinmiyor. Aaron Kelly'yi bulmak için o ülkeye gitmeye hazırlandı. Sence Kelly nereli ve Aaron onun hakları için savaşabilecek mi? Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba, benim adım Nelson. Biliyor musunuz, doğduğumdan beri çok yetenekli bir çocuk oldum. Her zaman bilime ilgi duydum ve hayatımın her alanında bilimi kullandım. Sadece bilimin gerçek mucizeler yaratabileceğini biliyordum. Ama kimse bundan hoşlanmadı ya da belki de sadece benden hoşlanmadılar. Bilmiyorum. Neyse, şimdi size benim gibi zeki çocukların ne kadar yaşadığını ve bir zamanlarki tutkumun neye yol açtığını anlatacağım. Evet, neredeyse istemesem de dünyadaki insanların yarısını yok ediyordum. Doğduğum gün çok fazla yağmur sonrasında kar yağmış ve hemen ardından güneş açmış. Bahar ayı olduğundan bu hava durumunun değişken olması şaşırtıcı değildi. Ama annem hemen çok özel bir çocuk olacağımı söylemiş. Ailemizde çok az kişi orta öğrenim gördü ve neredeyse hiç kimse yüksek öğrenim görmedi. Ailemizde bir gün içinde mümkün olduğunca çok şey öğrenmeye can atan, öğrenmeden bir gün geçirmek istemeyen, öğrenme tutkusu olan ilk kişi bendim. Ben böyle doğdum. Çok yakışıklı değildim ama gözlerimde bir pırıltı vardı. Babam bana ilk doğum günümde çocuklar için bilim adamı seti aldı.
Farklı test tüpleri, çocuk doktor önlüğü, gözlük, eldiven, bir sürü bilimsel araç ve gereç vardı. Bayağı büyük bir kutuydu. Ailem hediyeyi beğenmeyeceğimi düşünüyordu. Sonuçta kim çocuğuna böyle hediye alırdı ki? Oyuncak araba nerede diye soracağımı zannettiler. Ama aksine çok beğendim. Anında test tüpünü nasıl doğru tutacağımı çözdüm. İçine su döktüm ve bu şekilde oynadım ve birkaç yıl sonra büyüdüm. Bilim adamları hakkında bir film izledim. Çalışmalarının sürecinden, yeni bir şeyler keşfetmelerinden, mucizeler yaratmalarından o kadar etkilendim ki bilimin yapmak istediğim tek şey olduğunu o zaman anladım. İşte her şey o zaman başladı. İcat edip kullanmayı başardığım ilk şey masalara yapışmış sakızları çıkarmaya yarayan bir aletti. Bana bu çok faydalı bir aletmiş gibi geldi. Çünkü sık sık nöbetçi oluyordum ve sınıftaki kurumuş sakızları çıkarmak zorunda kalıyordum. Böylece elimdeki mevcut aletlerden sakızları sökmek için bir alet yaptım. Daha doğrusu eski bozuk aletlerimizi alıp ona biraz eklemeler yaptım. Alet masaya özel bir çözelti püskürtüyor, uzun süredir yapışmış sakızları bile kurutuyor. Sonra da aletin ucuyla bu sakızları oradan sökebiliyordum. Böylece bir sakızı çıkarmak on beş dakika değil iki dakikamı alıyordu. Şahsen hiç kimse buluşumu takdir etmese de kendimle gurur duyuyordum. İcat ettiğim ikinci şey ise devasa bir çalar saatti. Bu sabahları mışıl mışıl uyumayı sevenler içindi. Sınıf arkadaşlarımdan sık sık alarmı duymadıklarını veya kurmayı unuttukları için sabahki ilk dersleri kaçırdıkları hakkında şikayetlerini duyuyordum. Aslında öğrenciyken geç kalmak büyük bir problem değil ama çalışma hayatında işten kovulmanıza neden olabilir. Bu yüzden düşündüm ve eğer kapatmazsanız battaniyenizi üzerinizden alan bir çalar saat icat ettim. Çalar saat üzerinde saat ve düğmesi bulunan ayaklı bir askı gibiydi. Ulaşmak için kalkıp kapatmanız gerekiyor. Kalkmazsanız battaniyenizi özel kancasıyla üzerinizden alıyor. Bunu icat etmek sakız temizleyicisinden çok daha uzun sürdü. Ve bana daha çok değerli bir buluşmuş gibi geldi. Ama nedense o kadar da takdir görmedi. Üzüldüm, mutsuzdum. Ardından projemi okuldaki sergiye getirdim. Herkes alay etti. Daha da kötüsü depresyona girdim. Sadece annem durumumu anladı. Beni sakinleştirdi, teselli etti ve bana ilham verdi. Tanıdığı en zeki çocuk olduğumu söyledi. Mutlu oldum. Akşam yemeğine oturduk. Daha sakindim. Bu arada babam dahilerin sevilmediği ve aynı zamanda şöhrete kavuşmalarının çok uzun sürebileceğini birkaç güzel örnek hikayeyle anlattı. Daha büyük bir şey üzerine çalışmayı dene, dedi.
Tüm hastalıklar için bir tedavi icat etsem diye düşündüm. Sonuçta tüm gezegeni iyileştireceğim. Herkes bana saygı duyacak ve ünlü olacağım. Gece gündüz bu projenin fikri, amacı ve uygulama şekli üzerine çalıştım. Mucizevi bir aşı icat etmeye ve insanlığı şok etmeye karar verdim. Ya gerçekten yapabilirsem? Uzun uzun çalıştım. Toplamda herhangi bir sonuca ulaşmam yaklaşık dokuz ayımı aldı. Annem tüm arkadaşlarına yaptığım şeyi anlattı. Böylece onların çocukları olan sınıf arkadaşlarım da neyle uğraştığımı öğrendiler. Artık herkes benden bir şeyler bekliyordu. Üzerimdeki baskı arttı. Acele ediyordum. Çevremdeki herkese ve kendime özel birisi olduğumu kanıtlamaya çalıştım. Ve yüz altmış ikinci deneyim işe yaradığında deli gibi çığlık attım. Hücrelerin mikroskop altında nasıl çalıştığını gördüm ve mutluluktan ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi ise canlılar üzerine deneme zamanıydı. İlk başta aşıyı farelerde denedim. Hastalık belirtileri gördüğümde yavaş yavaş ilacı geliştirerek kendi üzerimde deneme düşmeye başladım. Bilimsel nedenlerle ona H üç yüz kırk üç adını verdim. Ve başarılı deneylerden bir ay sonra aşıyı kendimde denedim. Durumumu, olacak şeyleri ve sağlığım nasıl değiştiğini görmek için kendimi videoya çektim. Midemle ilgili bazı sorunlarım olduğunu biliyordum. Bazen yağlı yiyecekler midemi yakıyordu. Böylece aşının bana yardımcı olup olmadığını kolayca kontrol edebileceğime karar verdim. Aşıyı uyguladıktan hemen sonra hafif bir baş dönmesi, mide bulantısı hissettim. Bir noktada neredeyse bayılacaktım ama kendimi tuttum. Ve sonra kendime gelir gibi oldum. Aşının çalışmaya başladığını hissettim. Aynı gün annem beni markete gönderdi ve eve geldiğimde burnumun aktığını gördüm. Bunun aşıya karşı sıradan bir tepki olduğunu düşündüm. Birkaç saat sonra bir baş ağrısı başladı. Gece boğazım yanmaya başladı ve ateşim çıktı. Çok korktum. Sabah annem odamda bir gürültü duyduğunu söyleyerek yanıma geldi. Video çekiyordum. Vücudum daha fazla nasıl tepki vereceğini ve hayatta kalıp kalmayacağımı bilmiyordum. Ya ölürsem? Bu yüzden ona her şeyi anlattım ve benden uzak durmasını istedim ama annem beni dinlemek bile istemedi. Hemen beni iyileştirmek için uğraştı ve ertesi günde kendisi ateş ve boğaz yanmasıyla yatağa düştü. Aşımın insanları iyileştirmediğini, aksine onları enfekte ettiğini fark ettim. Sanırım yeni bir virüs yarattım. Virüsüm insanlar arasında hızla yayılırken olanları dehşet içinde izledim. Annemden sonra babam enfekte oldu. Sonra anneannem, dedem, annemlerin iş arkadaşları, komşularımız. Virüs hızla yayıldı ve bunun sorumlusu sadece bendim. Bir antiviral ilaç yapmaya çalışırken deliriyordum ama paçayı sıyırdım. Bütün gezegenin benim yüzümden hasta olduğuna dair kabuslar gördüm ve hastalandım. Korkunç bir haftadan sonra artık duygularımı tutamadım. Bu yüzden internette bir hikaye yazdım ve deneylerinin bir videosunu ekledim.
İnsanlardan, ailemden yaptıklarım için af diledim. Ayrıca daha deneyimli bilim adamlarına, doktorlara ve profesörlere yardım için başvurdum. Böylece virüsüm için bir panzehir bulmama yardım edebilirler. Böylece kimse ölmeden bu işten kurtulabilirdim. Birinin benim hatam yüzünden öldüğünü bilmek istemiyordum. Bunu kaldıramazdım. Açıklamam kamuoyunun dikkatini çekti. Birkaç gün sonra gazeteciler aradı. Röportaj yapmak istediler ama ne diyeceğimi bilemedim. Odamda oturup kimsenin ihtiyaç duymadığı bir sürü gereksiz alet icat etmeye devam etmem daha iyi olurdu. Umutsuzluğumun çığlığı herkesi etkiledi ve özel teçhizatlı bir grup doktor evimize kadar geldi. Analiz için kanımı aldılar ve gittiler. Yaklaşık on iki saat sonuçları bekledim ve bu süre zarfında neredeyse iyice kafayı yiyecektim. Ama bu arada hastalığım geçiyor gibiydi. Nedenini anlamadım. Sonuçta virüsün ölümcül olduğunu düşünüyordum. Sonra annem e-postasını açtı. Kan analizimin sonuçları gelmişti. Rapora göre sadece grip olmuşum. Ne? Görünüşe göre şiddetli hayal gücüm beni olmayan şeylere inandırmış. Ve başka bir profesör ilgisizce aşımı test etti ve mükemmel bir vitamin karışımı yaptığımı söyledi. İşte hikayem böyle. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklayın ve yorum yazın. Abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba. Benim adım Jackie. Çok zengin bir ailenin kızıyım. Evet, gerçekten de öyle. Ailem büyük kökenleri olmasa da çok zengindir. Büyük annem ve büyük babam sıradan çiftçilerdi. Ama babam, babam sıradan bir ailede büyümüş olmasına rağmen o hep zengin olmak istemiş ve tüm hayatını bu hedefi tutturma doğrultusunda yaşamış. O çok zeki ve çok çalışıyor. Biz ne istersek alıyor. Annem ve ben lüks içinde yaşıyoruz. Babam kendisini yoksulluk içinde büyüdüğünü, çocuğunun sırf şeker yiyebilmek için bayramları iple çekmesini, kahvaltıda tereyağsız yulaf lapası yemesini istemediğini söylüyor. Sonuç olarak şehrimizdeki seçkin en pahalı okulda okuyorum. En zengin ve en güçlü insanların çocukları bu okulda okuyor. Babam gelecekte bu okulda mükemmel bağlantılar kurabileceğimi ve hatta aile kökenleri sağlam zengin bir çocuk ile evlenebileceğimi umuyor. Ne? Herkes kızının zengin ve güçlü birisiyle evlenip rahat yaşamasını ister. Öyle değil mi? Siz de böyle şanslı olanlardansanız yorumları yazın. Bekarsanız da yazın. Belki sizleri birbirinize ayarlayabilirim. Evimiz üç katlı ve çok büyük. Hayat çok güzel. İçinde vaşak olan kendime özel bir hayvanat bahçem bile var. Çok yırtıcı bir kedigildir. Hiç uysal değildir. Bir de ahırımız var ve haftada üç kez binicilik sporuyla uğraşmam gerekiyor. Öyle aşırı zevkli falan değil ama ne yapalım? Aristokrat sporu. Babama göre bir diğer aristokrat sporu da tenistir ve haftada iki günde tenis oynarım. Geri kalan zamanımı ise arkadaşlarımla geçiriyorum ve ders çalışıyorum. Ama tabii ki hafta sonu için farklı ülkelere de uçuyorum. Hayatım bir peri masalı gibi. Bana tüm bunları verdiği için babamı resmen tapıyorum. Ama evet, tüm bunlara büyükanne ve büyük babamın lafları gölge düşürüyor. Sürekli olarak bu lüks hayatın içinde tembel olduğumu, daha sade şekilde yaşamam gerektiğini, binicilik sporlarının iyi olduğunu ancak bir kız olarak ev işlerini yapabilmem gerektiğini söylüyorlar. Iy, düşünsene ben yemek pişiriyorum ya da bulaşıkları yıkıyorum. Öf.
Ya da daha kötüsü evi, tuvaleti temizliyorum. Ay, düşündükçe kendimi kötü hissediyorum. Ben dilenci değilim. Niye bunları yapayım ki? Bunları yapmaları için hizmetçilerimiz var. Bu insanlar hayatta şanssız olanlar ve çok fazla paraları yok. Ancak bizim için çalışabilecekleri, en azından normal insanların nasıl yaşadıklarını görebilecekleri için şanslılar. Kısacası büyükannem derslerden o kadar bıktı ki annem onunla kavga etti ve artık onunla görüşmüyoruz. Annemin annesi ise tamamen farklı bir insan. Anneme her zaman sadece zengin bir adamla evlenmesi gerektiğini söylermiş ve şimdi yaşadığımız hayattan çok memnun. Onunla sık sık iletişim kurarız ve o da bizi ziyaret etmeyi sever. Sanırım hepiniz hayatımı kıskanmaya başladınız ve muhtemelen hiçbirinizin hayatı benimkinden daha iyi değildir. Sıradan bir sabahtı. Ekmeğime siyah havyar sürdüm. Uşak bize taze portakal suyu getirdi. Masada annemin en sevdiği çiçekler vardı ve babam gazete okuyordu. Sabahları her zaman magazin köşesini okurdu. Kapı çaldı. Kafası karışmış bir uşak odaya geldi ve polisin babama sorduğunu söyledi. Tabii biz de şaşırdık ama öte yandan babamın büyük bir işi var. Ne ihtiyaçları olduğunu asla bilemezsiniz. Babam onların işlerini halledecekti büyük ihtimalle. Ama öyle değildi. Polis babamla konuşmak için değil, arama yapmak için gelmişti. Evimizde bazı belgeler buldular. Babamı kelepçelediler ve götürdüler. Annem endişelenmememi, avukatların her şeyi çözeceklerini söyleyerek beni okula yolladı. Ertesi gün yine evimiz arandı. Tüm hesaplarımız ve banka kartlarımız bloke edildi. Avukat durumun çok kötü olduğunu söyledi. Babam kaçakçılıkla uğraşıyormuş ve bu aralar büyük bir yolsuzluk planı içindeymiş. Orada birçok farklı insan söz konusu ve devlet çok büyük zarara uğramış. Büyük olasılıkla bu davayı kazanamayacağız. Ayrıca yakında avukat hizmetleri için ödeyecek hiçbir şeyimiz olmayacağından avukat istifa etti. Bu şekilde avukatsız kaldık. Haklıydı. Ertesi gün evimize el konuldu. Mahkeme kararıyla ev içindekileri satmamız için evi acilen terk etmemiz gerekiyordu. Ev mühürlendi ve her şeyimiz orada kaldı. Annemin arabasını da götürdüler ve burada onunla sokakta parasız, kişisel eşyasız, dilenci gibi kalmıştık. Yatacak yerimiz olmadığından tabii ki büyük anneme gittik. Korkunç bir geceydi. Annem sürekli ağlıyordu. Büyük annem ise babamın hırsız ve dolandırıcı olmasının önemli olmadığını, ondan boşanıp başka bir koca bulmamız gerektiğini söylüyordu. Annem tabii ki reddetti. Ama büyük annem ısrar etti. Tabii ki babama kızgındım ama bir şekilde bunu yapmak hiç adil olmazdı. Düşünmeye devam ettim. Öte yandan arkamızdan iş çevirmiş olmasına rağmen ya uzun süre hapiste kalırsa o zaman nasıl yaşayacaktık? Sabah büyükannem bize kahvaltı yaptı. Çok mütevaziydi ve sonra annem çok inatçı olduğu ve her şeyin bittiğini, hayatımıza bir şekilde devam etmemiz gerektiğini anlamadığı için onunla kalmamızı istemediğini söyledi. Annem elimden tuttu ve çıktık. Beni okula otobüsle götürdü. Berbattı. Otobüsleri sadece dışarıdan görüyordum ama şimdi içindeydim. Resmen korkunç bir yerdi. İnsanlar buna nasıl biniyor? Okuldaki çocuklar çoktan babama olanları duymuşlardı ve benimle alay etmeye başladılar. Okulun bitmesini iple çektim. Ama beni almaya kimse gelmedi. Annemi aradım ama eve kendi başıma gitmem gerektiğini, meşgul olduğunu söyledi. Ona çok kızmıştım ama bundan sonra benim daha kötüsü bekliyordu. O geceyi tren istasyonunda geçirdik. Tren istasyonunda. Resmen kabus. Beni nasıl böyle bir yerde yatırabilirdi? Nasıl?
Artık büyükannemin haklı olduğuna inanıyordum. Babamın aptallığı yüzünden böyle bir duruma düştük ki artık bize yardım edemeyecekti. Biz neden ona yardım edelim ki? Annem sürekli ağlıyordu. Ona kızıyordum ama o hala babamı kurtarmamız gerektiğini söylüyordu. Ondan nefret ettim. Ertesi akşam yine istasyondaydık. Ancak şimdi farklı bir istasyonda. Kirli bir tuvalette yıkanmak zorunda kaldım. Üç gün banyo yapmadım ve üzerimde kirli şeyler vardı. Bugün öğrendim ki babam bir itiraf imzalarsa o zaman yirmi yıl hapis cezasına çarptırılmasına rağmen mülkün bir kısmını iade alabilirmişiz. Ancak reddetmiş. Bunu bize nasıl yapabilir? Bizi hiç düşünmüyor mu? Yani yine istasyonda yatacaktık. Ama öyle olmadı. Babaannem aradı ve bizi evine davet etti. Zor bir konuşmaydı. Annem eskiden olan küskünlükleri için özür dileyerek af diledi. Babaannem çoktan bizi affettiğini söyleyerek bize sarıldı. Babam için çok endişeliydi ve onun suçlanacağına inanamıyordu. En son geldiğinde başının belada olabileceğini bize söyleyip bize mektup bıraktığını söyledi. Mektubunda bizi ne kadar çok sevdiğini, bizim için ne kadar endişelendiğini, büyük devlet düzeninden dolayı sorun yaşayabileceğinden korktuğunu, daha önce bizden af dilediğini ve hiçbir şeye ihtiyacımız olmadığını söyledi. Paranın bir kısmını gizli bir hesaba aktarmış ve bana bırakmış. Her şeyi öyle ayarlamış ki devlet bu paraya el koyamıyormuş ve ben sadece reşit olduğumda bu parayı kullanabiliyormuşum. Ayrıca okulun parasını mezuniyete kadar ödediğini ve bize bıraktığı paranın üniversiteye, ev almaya, anneme ve bana alıştığımız yaşam tarzına geri dönmemize yeteceğini de yazmıştı. Eğer hapiste uzun süre kalırsa bizden sabırlı olmamızı istemişti. Sonuçta o çıkar çıkmaz her şeye yeniden sahip olacaktık. Yine geçimimizi sağlayacak ve bizden haksız olarak alınan her şeyi geri alacaktık. Şok olmuştum. Görünüşe göre evsizim ama milyonerim. Babam dolandırıcı değil mi? Hırsız ve kaçakçı değil mi? Bizi bırakıp gitmedi mi? Hapishanede bile bizi mi hatırlıyor? Onun hakkında bu kadar kötü düşündüğüm için dayanılmaz bir utanç duydum. Ama aynı zamanda bu parayı ancak üç yıl sonra kullanabilecek olmam beni çok kızdırdı. üç yıl bir yerde yaşamak zorundaydım ve istediğim her şeyi yemeyecektim. Ben bütün bunları düşünürken büyükannem annemle babamı kurtarmak için bir plan yapıyorlardı. Babam babaannemle dedeme çok para verirdi. Onlar da bu paraları hiç harcamamışlar. Ve şimdi bir avukat tutabilecek paraları varmış. Oturdum ve avukata vereceğimiz bu parayla hepimizin rahatça yaşayabileceğini düşündüm. Sonuçta babamın başı bu kadar beladaysa belki avukat bile onu kurtaramayacak. Bu da bu parayı boşa harcayarak yoksulluk içinde yaşamaya devam edeceğimiz anlamına geliyordu. Sizce onlara müdahale etmeli ve onları caydırmalı mıyım? Belki de babamın kurtarılma ihtiyacı yoktur. Belki bu parayla üç yıl yaşayabiliriz ve sonra tekrar zengin oluruz. Yoksa üç yıl yoksulluk içinde mi yaşamak zorundayım? Siz ne tavsiye ediyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlara yazın ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.